Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda piyasa genel değerlendirmesini tekrardan yapacağız. Ayı mı geliyor yoksa derin bir düzeltme mi? Alım fırsatı mı? Bunları hep beraber tüm coinler üzerinden değerlendireceğiz. Ayı için ne beklenebilir arkadaşlar? Hangi seviyeler altında artık ayı geldi diyebiliriz? Bitcoin için hangi noktalar önemli? Altcoin'lerde fırsatlar var mı? Bugün bayağı bir altcoin analizi yaptım. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım sardırmadan izler, değerlendirirsiniz. Çünkü eğer bu bir düzeltme ise düzeltmenin sonrasında tekrar yükseliş gelir ve bu yükselişte iyi bir noktadan aldıysanız güzel karlar elde edersiniz. Şimdi dün videomuzda bahsettik, kritik bir noktadayız dedik. Rally de gelebilir, derin bir düzeltme de gelebilir. Gece sonra üzerine basa basa Twitter üzerinden uyarılar yaptım. Dominans çok iyi düştü ancak Total 2 tepki vermedi. Bu demek oluyor ki Bitcoin'den çıkan para altlara şu an akmıyor. O yüzden önümüzdeki saatler önemli. Dominans kafayı kaldırır ise Total 2 663 desteği çok önemli. Bu destek altında mum kapanışı altları sıkıntıya sokar dedik. Dediğimiz gibi oldu, uyarımız gibi bakın kırmızı bir ekran karşımızda, coinlerin %80'i 85'i düşüşte. Daha sonra ne uyarımızı yaptık? Altcoin rallisine hem çok yakınız hem de düşüşe çok yakınız. Öyle kritik seviyelerdeyiz ki bu hafta neler olacak çok merak ediyorum. Yani bu hafta gerçekten dikkatli olmakta fayda var. O yüzden uzun bir video hazırlıyorum size. Çünkü bayağı bir coin analizi yapacağım. Herkes faydalansın istiyorum. Herkes ayrı ayrı coinler söylüyor. Ben de oturdum hepsinin analizini yaptım. Çünkü yükselişten çok düşüşlerde sizin analize ihtiyacınız var. Çünkü yükselişlerde zaten %5 alırsınız, en kötü %10 alırsınız. Şansınız varsa, analiziniz de varsa %100'leri yakalarsınız. Biz zaten yükselişlerde %5, %10'lar bizi doyurmuyor. Biz %100'ler yakalamak için uğraşıyoruz. Onları da yakalıyoruz. Geçtiğimiz 4 gün önce Dent analizini paylaştık. Yaklaşık 4x falan oldu. Bakın biz paylaştığımızda yaklaşık olarak 0.0045 seviyelerindeydi. Ne dedik Dent için? Yükselen trendi kırdık dedi. Kırdı. Kırdıktan sonra bakın burada biz paylaştık. Çok harika bir noktada paylaşmışız. Buradan sonra zaten uçuşuna başladı. Yaklaşık kaç arttı? Bakın arkadaşlar %230 hatta %250'ye kadar artmış.
Yani Dent güzel arttı. Biz bunu yakaladık. Zaten analiz üzerinden biz bunları yakalamaya çalışıyoruz. Ancak söylediğim gibi düşüşlerde daha çok ihtiyacınız var. Çünkü destek ve trendleri takip etmeniz gerekli. Çünkü paranızı kardan ziyade zarar etmemek en büyük kardır diyoruz. Paranızı korumanız sizin için daha önemli. Bu yüzden birçok analiz isteniyordu. Ben de tek tek uğraştım. Genel anlamda bayağı bir analiz yaptım. Sizlerle bunu paylaşacağım. Aynı zamanda fırsat coinleri de olabilir. Güzel yerlerden dönüşler olabilir. Orta vade için, kısa vade için. Bunları da değerlendirmek isteyen arkadaşlar sardırmadan izlesin. Şimdi Bitcoin'le başlamak istiyorum. Bakın Bitcoin'de ne dedik? Bir trend çizgimiz var dedik. Turuncu trend çizgisi. Turuncu trend çizgisi üzerinde durduğu sürece hedeflere gitmek isteyecektir dedik. Ancak turuncu trend çizgisi altına kırarsa şu destekler önemli. Bunların altına da kırarsa turuncu trend çizgisi teyitli olarak kırıldı diyecektik. Evet, turuncu trend çizgisi artık teyitli olarak kırıldı arkadaşlar. Görevini yaptı. Ben kırıldım dedi, düşüşünü yaptı. Söylediğimiz gibi bakın trend kırıldıktan sonra ard arda 3 tane kırmızı mum geliyor. Görüyor musunuz? Şunu şöyle çekeyim. Ard arda 3 tane kırmızı mum geliyor. Hatta şu seviyelere kadar geldi. Şimdi hemen 52.000 seviyelerine bir desteğim var. Daha sonra 47.000 seviyelerinde bir desteğim var. Ancak 47.000 seviyelerine gitmesi için şu yeni çizdiğim siyah trend çizgisini kırması gerekli. Şimdi bu trend çizgisi ne hocam? Bakın bu trend çizgisi bizim şuradaki mavi trend çizgisi ile turuncu trend çizgisinin kesiştiği trend çizgisidir. Nasıl? Bakın burada mavi trend çizgisi bu noktaya değerken burada turuncu trend çizgisi buradan başlıyor. Siyah trend çizgisi de bu ve bu diplerden oluşan trend çizgisi. Şu an iki defa vurdu. O yüzden Twitter'da paylaştım. 52.500 53.000 seviyelerinden geri dönerse eğer siyah trend çizgisi çok güzel bir şekilde çalıştım der. Bu da bizim için düşüşlerin devam etmeyeceği anlamına gelir. İşte buradan dönerse pek korkuya girmeye gerek yok. Çünkü bakın buradan döndüğü anda tekrar yükselişine şu şekilde devam etmek isteyebilir. Bakın burada vuruyor, burada vuruyor. Burada bir mavi trend çizgimiz vardı geriden gelen. Şurada turuncu oluşmuştu. Şimdi ikisinin kesişim noktasından siyah trend çizgisi oluşabilir. İki defa vurmuş, üç defa vurması gerekli. Eğer önümüzdeki saatler için söylüyorum. Dönerse zaten çok yaklaştı. Buradan iğne attı. Çok yakın bir nokta. Yani buradan dönüp devam ederse yaklaşık kaç seviyelerine inmiş? 52.900 yani 53.000 seviyelerinden bu şekilde geri dönerse anlayın ki çok güzel bir tane daha trendimiz oldu. Artık bu trendi de takip edebiliriz. Bu trendten döndüğü için de çok daha sağlıklı artışlar görebiliriz eğer dönerse. Çünkü Bakın çok yükseldi, bir düzeltmesi geldi aslında. Kademe kademe düştü. Artık eğer ayı piyasasına girmek istemiyorsa buradan yükselmeye geçmek isteyecektir. Ancak oldu da bu siyah trend çizgisi hiçbir işe yaramadı. Çünkü üçüncü defa vurdu ama sekmedi. Yani üçüncü defa üzerinden sekmemiş anlamına gelir. Bu da teyitli olmadığı anlamına gelir. 52.000 seviyelerine kadar düştü. 52.000'de altına düştü diyelim. Artık siyah trend çizgisi kesinlikle trend çizgisi olmaktan çıkar. Ne olur biliyor musunuz? 47.000, 43.000 seviyelerine kadar artık inme ihtimali daha da artar. Bu da çok derin bir düzeltme olur arkadaşlar. Bakın şuradaki gibi bir düzeltme olur. Eğer buralardan destek alamaz ve mavi trend çizgisine değip destek alırsa şu şekilde anlayın ki dibin dibinden coin almış oluruz. Eğer böyle bir değip destek alırsa, buralara kadar düşerse. Eğer mavi trend çizgisi, işte gelelim bu noktaya. Mavi trend çizgisi altına da düşerse ilerleyen zamanlarda o zaman deriz ki ayı piyasasına girdik. Hayırlı uğurlu olsun. O yüzden şu an için ayı piyasası yok. Ancak kısa vadede ve önümüzdeki haftalarda söylediğim gibi şu seviyelerin de altına inerse derin bir düzeltme daha beklenir arkadaşlar. Ancak şu seviyeler şu an üzerinde tutunmaya çalışıyor. Yani yaklaşık olarak 53.000 seviyeleri üzerinde, bakın zaten iğne atmış. 53.000 seviyeleri üzerinde kalırsa anlayacağız ki bu trend çalıştı. Siyah trend çizgisi teyitli bir trend çizgisi oldu. Artık buradan girilebilir. Çünkü trendten döndü. Tekrar 58.000, 61.000, 70.000 hedeflerine gitmek isteyecek. 76.000, 90.000 hedefleri var. Bitcoin o hedeflere tekrardan gitmek isteyecek. Bu siyah trend çizgisini güncellediğimiz için analizini altta paylaşacağım arkadaşlar. TradingView profilimde, oradan siz de canlı olarak takip edebilirsiniz. Şimdi Bitcoin için bunları söyleyebiliriz. Ne dedik? Siyah trend çizgisi önemli. Destek dirençleri zaten görüyorsunuz. 52.000 desteği de çok önemli. Siyah trend çizgisi altına inerse 52.000 desteğinin de altına indiği an siyah trend çizgisiyle de işimiz bitiyor. Derin düzeltmenin devam edeceği anlamına geliyor. Ancak buradan şu şekilde şu an destek almış yükselmeye devam ederse önünde 55.000, 57.000 dirençleri var. Bunları kıra kıra devam eder. 58.000, 61.000 seviyeleri, 70.000, 76.000 seviyelerindeki hedefleri bakidir deriz. Devam eder. O hedeflere doğru ilerler. Şimdi Bitcoin için bunları söyledikten sonra dominansa geçmek istiyorum. Arkadaşlar dominans için ne dedik? Dominans, tekrar söylüyorum yeni izleyiciler için. Dominans Bitcoin'in markete baskınlığıdır. Yani market baskınlığı arttıkça altcoin'lerde düşüşler gelir. Bakın dominans düştü, düştü, düştü. Hatta bizim harika siyah trend çizgimiz altına düştü. Artık o yüzden ben çok seviniyorum. Çok güzel bir noktada. Hani rally gelme ihtimali var. Çünkü siyah altına düştü ama her zaman ne diyorduk? Siyah altına düştükten sonra şöyle her trendin altında bir destek olur ya. 60 seviyelerin altında bir inerse o zaman altcoin'lerde rally'yi çok rahat görürüz dedik. Yani o zaman altcoin'lerde haberlere çıkacak artışlar olacak dedik. Ne yaptı? Düştü düştü.
Bu dominansın düşüşünden dolayı altcoin'ler biraz tutundu arkadaşlar. Sonra uyarısını yaptık. Gece dedik ki dominans bir anda kafasını kaldırırsa altcoin'ler bir anda düşer. Çünkü zaten total 2 desteğini almaya çalışıyor. Trendten çıkmamaya çalışıyor. Şurada göstereyim. Bunların hepsi kompakt bir şekilde arkadaşlar çalışıyor. O yüzden gösteriyorum. Bakın. Total 2 şuralardaydı. Destek almaya çalışıyordu. Dominans düşüyordu. Dedim ki dominans bir anda kafasını kaldırırsa bakın şu şekilde total 2 düşüşe geçer. Bu da altcoin'leri silkeler. Şimdi söylediğimiz gibi oldu. Dominans bir anda kafayı kaldırdı. Bu şekilde altcoin'ler düştü. Şimdi dominans hala çok güzel bir noktada. 60 seviyeleri altına inerse Total 2'de coşacaktır. Ondan eminim. Ancak Total 2'ye bakacağız şimdi. Ona göre hareket edeceğiz. Bakalım. Total 2'de arkadaşlar göründüğü üzere söylediğimiz destek kırıldı. Yaklaşık olarak 637 seviyelerine kadar iniş geldi. Yani trend kırıldı arkadaşlar. Artık bizim yeni bir trende ihtiyacımız var. Yani önümüzdeki günlerde biraz kılavuzumuz yok gibi hareket edeceğiz. Bekleyeceğiz. Tekrar yükselir. Ani bir yükselişle tekrar trende dönerse ne ala. Ancak döneceği de pek gözükmüyor. Hani şu direnç 663 direnci yine direnç olarak görev yapacak. Şu hareketi yapabilir. Şöyle biraz belki yükselip şöyle artık şuralarda takılmak isteyebilir. Ancak düşüş devam edince şu 621 seviyesi var ya, çok önemli bu seviye. Şimdi dominansla kompakt bir şekilde ilerliyoruz ya, bakın dominans yükseliyor. Dominans yükselmesi bizim için sıkıntı. Söylediğim gibi siyah trend çizgisi altına indi. Çok önceki videolarımızda anlatmıştık. Bu siyah trend çizgisi altına inmesi çok iyi. Bu siyah trend çizgisi altında kaldığı sürece 60 seviyelerin altına inme ihtimali güçleniyor. Bu da altcoin rallisini güçlendirir dominans açısından. Şimdi dominansı geçtikten sonra şöyle bir total 2'ye bakalım. Bakın. Total 2'de dominans yükseldiği için düşüş gelebilir. Düşüş geldiğinde şurada iki formasyon var. Onu göstermek istiyorum. Bakın. 1. Şöyle bir sileyim daha net olsun. Sol omuz, sağ baş, sağ omuz. Ne gördünüz burada? Bir omuz, baş, omuz. Obo formasyonu var. Bakın obo kırıldı. Düşüşünü yaptı. Ne kadar? Şu kadar. Hemen onu da göstereyim. Baş hizası kadar. Şöyle bir gösterelim arkadaşlar. Baş hizası kadar %3 mesela. Hemen buradan omuzdan ne kadar düştü? Bakın şu iğneye kadar %4. Şimdi bu obo kırıldı, formasyon çalıştı. Tamam mı? Zaten o yüzden demiştim ki 663 desteği önemli. Bakın bu destek kırıldıktan sonra obo kadar düşer. Şimdi 621 desteği önemli. Neden? Bakın biraz daha geri plandan bakarsak gelip böyle yükseldi. Şurada bir tepe daha yapar. 603, 6, şöyle yükselir yaklaşık 670 seviyelerine kadar. Tekrar böyle düşüşe geçerse ne görüyorsunuz burada? Bakın geri plandan bakın. Şurada bir omuzum var. Şurası baş.
Şurası da sağ omuz olur. Bu defa ne olur? Şu seviye önemli, çok önemli olur. 621-628 seviyesi. Bu seviye altına bir kırılırsa şu kadar düşüş beklenir. Bakın şuradan şuraya kadar. %8. Hatta şöyle bakalım, %9 olacak çünkü. Yaklaşık olarak tam milimetrik bizim 580 desteğine kadar düşüş gelebilir. Bu da altcoin'lerde düşüşlerin devamı demektir. Yani bu da iyice düşüş olabilir demektir. Böyle bir hareket gelirse. Dediğimiz gibi dominans şu an iyi noktada ancak yükselişe geçmek istiyor. Burada da destek dirençleri inceleyeceğiz. Altcoin'ler için acele etmeyeceğiz. Zaten gece uyarısını yaptım. Stop koyanlar stop olduysa da sıkıntı yok arkadaşlar. Daha fazla zarardan kurtulmuş oldu. Peki şimdi alalım mı satalım mı soruları dönüyor. Al sat demem. Sadece analize göre hareket ederim. Analiz nerede? Gördüğünüz gibi arada. Yukarı mı devam edecek, aşağı mı belli değil arkadaşlar. Ancak destek kırılmış. Yani aşağı yönlü devam etme ihtimali var. Şuradan destek alamazsa 621, 630 seviyelerinden, 29 seviyelerinden destek alamazsa Total 2 düşüşler devam eder, hatta hızlanır. Onu söyleyeyim. Ancak geldi 663 direncini kırdı. Trende geri dönmek istedi. İşte o zaman önümüz daha aydınlık olur. Deriz ki tamam. Alım için uygun. Bırakın biraz artsın arkadaşlar ya. Yani şuradan şuraya kadar çıktı. Gözünüzün önünde bir coin %5 artmış, kaçırdım diye üzülmeyin. Emin olun şöyle bir anda fake atıp düşebilir. Emin olduktan sonra ben alım satım yaparım. O yüzden biraz izlemeye geçeceğim. Orta vadeciler ne yapabilir? Bakın onlar için de bir önceki videoda anlattım. Ancak bakıyorum hiç kimse galiba dinlememiş. Ne dedik? Kısa vadeci zaten kırılırsa kaçar. Onu biliyoruz. Orta vadeci ise ne yapabilir? Destek kırıldı. Satarım. Bir alttaki desteğe düşmesini bekler. Buradan tekrar alırım. Tamam, ben bu coin'i çok seviyorum. Almak istiyorum. Al abi. Al ama ne yap? Destek kırıldıktan sonra bekle. Elinden çıkar. Daha sonra diğer destekten almaya çalış. Böylece daha fazla miktarda al. Ortalamanı düşür. 10 tane alabiliyorsan 12 tane al. Böylece miktarın artsın, ortalaman düşsün arkadaşlar. Yani alış fiyatının ortalaması düşüyor. Elindeki coin'in miktarı artıyor. Böyle yapabilirsiniz. Şimdi Total 2'de buna baktıktan sonra dominansa baktık. Bitcoin'e baktık. Total 2'ye baktık. Bir tane de Total 1'e bakalım. Bakın burada da şimdi Total 1 geldi geleceği kadar. Total 1 geldi. Şuradan destek almış gözüküyor. Bakın destek ne kadar güzel çalışmış. Bakın destek üzerinde şu an uğraşıyor.
Tekrar yükselecektir bu mum. Tekrar destek alamazsa tekrar düşecektir. Çok kritik bir noktada arkadaşlar. 1.64 seviyeleri altına inerse 1.53 seviyelerine kadar iniş ihtimali var. Bu da düşüşlerin devamı anlamına gelmektedir. O yüzden bas bas bağırdım Twitter'dan, YouTube'dan. Dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin. Kritik bir noktadayız. Çünkü Total 1, Total 2, dominans hepsi böyle bir destekler, dirençler aralarda kalmış. Bitcoin destek trend arasında kalmış. Bir anda bir kırılırsa bir anda bir düşüş gelebilir dedik. Bakın bu destek kırılır kırılmaz çok keskin bir düşüş geldi şu desteğe kadar. Aynı şekilde Total 2'yi de gösterdik. Bitcoin'i de gösterdik. Burada da bu destek önemli. Buradan tepki alış. Alış için uygun mu acaba coinlerde? Bakın Total 1'e göre riskli ancak buradan alım yaparsam şuralara kadar çıkabilir. O da benim için güzel karlar bırakabilir. Tabi onun için Total 2 daha önemlidir. Total 1 kripto toplam piyasa değeri iken Total 2 altcoin'lerin piyasa değeri. Şu an için hani alım için ben çok arada olduğunu düşünüyorum. Yükseliyor gibi gelip fake atabilir arkadaşlar. Dikkat edin. Yükseliyor gibi size gösterirler. Trene atlarsınız. Bir anda bir düşürürler diğer desteğe kadar. Terste kalırsınız, bu sefer satmazsınız zarardayım diye. Bu desteği de bir kırar devam eder yoluna. O yüzden dikkat edeceksiniz. Destek direnç arasında işlem göreceksiniz. Nasıl yani? Yani şu şekilde düştü düştü düştü, şuradan destek aldığını gördünüz, burada alın. Ya da şu şekilde geldi geldi, şurada direnci kırdığını gördünüz, geldi vurdu, retestini yaptı, tekrar devam ediyor. Burada alın. Aynı şekilde burada alın. Böyle yerlerde almaya çalışın. Bakın destekten döndüğü noktalar. Satmak için de bakın şöyle gelmiş. Destekten retestini yapmış, yükselmiş. Satmak için de mesela direnç beklenebilir. Direnç kırılmıyorsa satarım. Sonra destekten bir daha alırım. O şekilde şu an arada olduğu için al sat demek için çok erken, biraz piyasayı izlemek gerekli. Şimdi altcoin'ler ve bitcoin'ler genel değerlendirmesini yaptık arkadaşlar. Genel anlamda kısa vadecilerin, orta vadecilerin ne yapması gerektiğini. Şimdi bir sonraki videomuzda bayağı bir coin analizi yapacağım. Bu video bu kadarla kalsın. Siz de istek analizlerini yazın arkadaşlar. Söylediğim gibi ben onlara bakıyorum. Analizlerini yapıyorum. Zaten bir sonraki videoda siz de göreceksiniz. O analizleri paylaşacağım size. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum.